Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Sony Vegas Pro 11'i nasıl olur da cracksız yüklersiniz onu göstereceğim. Öncelikle altta verdiğim linkten böyle bir şey indiriyorsunuz. Sony Vegas Pro 11 yazacak. Onun içerisindeki bu ikincisini çıkartın. Çıkarttıktan sonra ise Sony Vegas Pro 11'i açmaya başlıyoruz ve istediğiniz dili seçin. Next diyoruz. Burada üstteki kutucuğu değil alttaki kutucuğu seçeceğiz ve Next dedikten sonra sözleşmeyi kabul ve yine Next. Şimdi de install diyoruz ve böylelikle indirmeye başlıyor. Biraz bu işlem biraz uzun sürebilir. Onun için çok da uzun olabilir video. Ne oldu lan, indirsene. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Geldiğinde açarım yeniden. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yüklendi. Buradan yüklendikten sonra finish'e basıyoruz. Şimdilik yüklendi. Gördüğünüz gibi burada da Sony Vegas klasörü oluştu ve 32 bit patch nedir? Bunu iki defa üstüne vurup bunu da çıkartıyoruz arkadaşlar yeniden. Böyle bir şey çıkmalı. Bunu da açıyorsunuz. Bir dakika, ben bunun sesini keseyim. Evet, şimdi böyle bir şey geliyor ya. Buradan çok bir şey yapmanıza gerek yok. Patch diyorsunuz ve kuruldu. Şimdi Exit'e basıyorsunuz ve programımıza giriyorsunuz. Girelim bakalım. Gördüğünüz gibi açılıyor. İlk başlarda açtığınızda biraz geç açılacak. Sonra programa girdiğinizde ise çabuk açılabilecek. Bunu da söyleyeyim. Geliyor, geliyor. Gelmedi. Satıyorum, satıyorum, satmadım. Oldu lan. Gördüğünüz gibi açıldı. Ve bu ne diyor? Hepsi basın geçin. İşte böyle bir şey. Artık istediğiniz videoyu editleyebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde size nasıl yapılacağını gösterdim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.